Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde ölümsüz kraliçe Esmeralda'mız var. Rakibin çok fazla kalkan kazanan şampiyon tercih ettiğini görünce ben de hiç durmadım, yapıştırdım. Özellikle Freya benden bu maç çok çekecek, şimdiden söyleyeyim. Hatta Alfa yerine bir Poveus'ları olsaydı resmen ağzımın suyu akardı.
Welcome to Mobile Legends.
O derece, yani basit matematikle bu şu demek oluyor. Rakip ne kadar kalkan kazanırsa ben de o kadar kazanırım.
Five seconds till the enemy reaches the battle.
Yine rakip ne kadar kalkan kazanırsa ben de o kadar çok hasar atarım. Yani Esmeralda'nın olayı bu arkadaşlar. O şekilde umarım karşıma da Freya düşer. Düşmezse sıva batar gidebilirim. Takastan hiç korkmayacağım. Bana iki tane nazar boncuğunu ver. Bir de zırh botu güzel olabilir ama dayanıklı botlar da almak istiyorum. Selena falan var. Gerçi çok fazla savaşçılar. Bunu alınca çok hasar yiyorum ben arkadaşlar ya. Alacağım ama. Aslında var ya, gönlüm zırh botunda ama. Alfa mı gelmiş? Ya ben ayakkabıyı dayanıklı bot yaparsam burada çok dayak yerim oyun başı. Bunu zırh yapmam lazım benim arkadaşlar ya. Şunu hemen. Ya stun mıtan yeriz de. Ee, alacağım ya. Ben dayanıklı botu almayınca, yani şey zırh botu almayınca kendimi güvende hissetmiyorum arkadaşlar lane'de. Yani karşımda fiziksel hasarlı birisi varken gerçekten güvende hissetmiyorum hiç. Bununla birazcık böyle dürtüşebiliriz. Böyle dokunacağım dokunacağım kaçacağım ona ufak ufak. Bu arada arkadaşlar siz de ufak ufak bir beğeni tuşuna, <laughs> abone değilseniz abone ol tuşuna, böyle ufak ufak ya. Boşta da birkaç saniyeniz varsa dokunursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Geldim agalar. Ben de biraz dokundum ona.
Good game.
Yani oyun başı olduğu için birazcık gıdıklıyoruz. Evet. Ee, hasar zaten öyle bir anda çat diye çıkmıyor Esmeralda'dan. Yavaş yavaş. He, çok kalkan kazanırlar. Efendime söyleyeyim böyle canı kadar kalkan kazanır adam.
Top lane,
Biz de tekler geçeriz. Direkt tek yer. Feni gör bunu.
attack the Lord.
Gör baboş. Kuleyi de aldım.
First blood.
Çok güzel tertemiz skor. Geldiğini görünce bir baitleyeyim dedim de eleman da <laughs> kule altında base atıyordu. Güzel denk geldi. Biraz da altınımızı kıtladık. Şuraya hemen hızlıca bir iti verelim de buraya gelmiş. Arabanın arkası yok herhalde. Tutmaya geldi sanırım. Kardeşim senin pasifini açtırıp kalkanını emerim bak. Git bu koridordan. Bu koridordan git. Bana şimdi bir tane e, kitap ver. Mana sorunumuz olabiliyor arkadaşlar. O yüzden bir kitap alacağız. Kardeşim git işte. Arabasın dört level'da değilsin. Git işte be kuzum. Sen neredesin alfacık? Çimendesin değil mi? Hmm, gelmiyor. Gel gel biraz dövüşelim. Sana böyle vurmam lazım sürekli. Aslında Freya'nın koridoruna swap atabilirim de.
Yani rahatı iyiyse fark etmez bana. Gidip onunla da uğraşabilirim. Bununla da uğraşabilirim. Böyle ufak ufak vuracağım. Vurmamın sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Dayak yesem bile vurmam lazım. Ee, ben support rünü girdim. Support rününün rakibe vurdukça altın kazandıranı. on on altın kazanıyorsunuz ekstra. Farm farkından zaten anlarsınız onu birazdan. İyice açıldığı zaman böyle ufak ufak vuracağım. Hiç korkmayacağım. Gerçi kesiyorum ben bunu ya. Gel bakayım buraya gel. Ama manam bitti işte. Az bir manam olsaydı var ya ölmüştüm de, neyse gidelim. Yani farm farkına bakın arkadaşlar. dört yüz beş yüz attık şimdiden. Yani bin yüz golda kadar birikebiliyor bu rünle. Daha sonrasında vermiyor. Oyun başında öne geçtiğinizde zaten ihtiyacınız kalmıyor daha fazlasına. Oyun başı için ideal bir ürün. Hibrit yenilenmeye de dağıtıyorum ben onu. Manamızı da dolduruyor biraz da. Kitabı bitirince mana sorunu da çözülür. Geldim oraya, geldim geldim. Uçuyorum kafasına. Freya buraya gel. Ah be, gitti ileri. Aslında var ya, Selena da ufak bir kalkan kazanıyor. Roger da ufak bir kalkan kazanıyor. Onlardan da emeceğiz. Oo. Kardeşim ya, seninle uğraşmak istemiyorum da. Kitabım bitti, güzel. Şimdi bize bir tane Ayaz ver. Şimdi Ayaz'ı erkenden alacağım. Alfa çok güçlü bir şampiyon. Asla hafife almam ben. Gel biraz döveyim seni. Altın ver bana birazcık. Heh böyle ver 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 ver. Kesiyorum seni ama kardeşim gel bakayım kimin babası daha güçlü. Sen bana vuramıyorsun ama ben sana vuruyorum. Hmm, Selena. Çakal gelmiş hemen. Aslında vuruyor da. Gerçek hasar vuruyor Alfa, biliyorsunuzdur. Eritiyor ama öndeyim. Ona vurmak işime geliyor. Altın kazanıyorum. Standa denedi. Kaplumbağa da bu koridorda. Burada action döner. Benim dikkatli oynamam lazım. Fiskem duruyor gerçi. Araba da geliyor düt düt. Ya farmı yaptım ben. Biraz gideyim. Şu Freya ile Mreya ile uğraşayım diyecektim de öldü eleman. Gideyim biraz fight'a bakayım. Birazcık farmımızı yaptık. Geldim oraya, geldim geldim. Uçuyorum kafasına. Gel bakayım buraya. Kaçtı Selena, kıl payı. Bırakma bunu, bırakma bırakma. Emcikleyelim bunu biraz. Açalım kalkanını. Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Çılgın. Fiske öyle atılmaz. Gel bakayım buraya. Böyle atılır kardeşim. Ulan ya. Stun'ı ona tutturup yanlışlıkla failledi, bana geldi. Sen de ver bakayım biraz kalkan bana. Kaplumbağayı ver bana. Anam çok slow yedim. Güzel, kaplumbağa buff'ını emdik onun üzerinden. Vallahi böyle gördüğümüz her kalkanı emeceğiz rakipteki. Gel bakayım buraya. Bak bak nerelere gidiyorsun. Tamam, flash'ı gitti onun da. Selena'da da flash yok. Onu da biliyoruz. Güzel. Ayazımız da bittiğinde zaten bunlarla uzun süre fightlayabilirim. Can çalmalarını da kalkan kazanmalarını da e, düşüreceğim için bayağı da düşürüyor gerçi.
Takasa girmekten hiç korkmayacağız. Şuranın farmını önden bir kıtlayı verelim. En fazla biz kastık. Yani o alfaya vurmamız nelere kadir oluyor görüyor musunuz arkadaşlar? Burunun güzel yanı bu işte. Geliyorum o fight'a. Saldır saldır saldır. Fight istiyorum ben. Yetişir miyim oraya?
Ult is not ready.
Uzanamadık o kadar ya. Sen ne yapıyorsun?
Your team destroyed.
Aha da Freya gel buraya. Emdim seni oğlum.
Enemy has been slain.
Güzel. Oo. Bu ne yapıyor?
Ally has
E bırakmam ki seni. Güzel. Sen de gel bakayım buraya. Fisken yok senin. Gel buraya gel gel. Artık kaçamazsın benden. Seni de emeceğim. Güzel. Burayı da bir açarsak şahane olabilir aslında da her yere mantar atmış. Anam. Anam anam anam.
ally has been slain.
Trafik kazası oldu midde. Bırakma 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 bırakma.
An enemy has been slain.
Çok güzel. on numara. Pasifi açılsaydı Johnson'ın daha çok işime gelecekti aslında da neyse. Pasifi yokmuş. Şimdi bize bir tane tellalımızı ver. Hasar kitaptan çıkmıyor arkadaşlar. Kitap aslında supportlamak için alıyoruz. Mana sorunumuzu çözsün bir de yeteneklerimiz seri seri dönsün diye. Bu kahraman yetenekleriyle yani Q'su W'su birbiriyle kombolu. Vuruyorsun kalkan kazanıyorsun. Vuruyorsun kalkan kazanıyorsun. O şekilde. Rakipte de ne kadar çok kalkan varsa aynı şekilde hızlı hızlı onu emip eritmeni sağlıyor. Gel bakayım kardeş birazcık. Ayazım da bitti. Can da çalamayacaksın. Ne yapıyorsun sen? Beni havaya mı kaldırıyorsun? Gel gel. Gel buraya diyorum sana. Gel tırtıl. Kule altına gitti. Aslında fiskeleyip kesebilirim onu da. Şu Freya'ya da gitmek istiyorum artık ya. O Freya'yı bir görmek istiyorum. Ama habire ölüyor ben gitmeden. Aa, burada mısın sen? Lan ileri savurdu beni. Gel buraya gel gel. Kafana uçacağım senin gel gel. Tam kafana uçacağım senin. Buraya gel kardeşim. Oo! Anam anam anam. Öyle aman çok güzel oynadı. Ulan tam kulenin şeyinde kaldım bir de. Fiskem olmasa var ya outplay olmuştum.
Killing spree.
Güzel yakaladı beni. Aç gözlük böyle işte arkadaşlar. Yani hataya sürüklüyordu. Allah'tan fiskemiz vardı, ucuz yırttık.
Killing spree.
Ocan da ama hataya sürüklemeyecek gibi bir şey değil ki. Ocan da durunca böyle git ona hata yap diyor ya. Hataya teşvik ediyor. Gelmiş gene buraya. Şurayı bir yıksak iyi olacak da. Tellalım da bitti. Süper. Bir tane aslında kahin alabilirim. Ya da zırt da alabilirim de kahin alırsam kalkanıma da etkisi oluyor.
Ult is not ready.
Bayağı etkisi oluyor. Daha çok kalkan kazanmamızı sağlıyor.
Request backup.
Gerçi büyücüleri sadece Selena var ya. Sadece Selena için de almak istemiyorum ama temel eşyası gibi. Gelin bakayım buraya. Yakaladım sizi. Gel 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 gel. Ne kadar çok kalkan o kadar iyi. Evet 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 evet. İstedim bu. Gel Freya gel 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 kardeşim. Kalkanını emerim diyorum sana ya. Üzerime üzerime geliyorsun benim.
Şu Blue'yu da alırsak var ya tadından yenmez. Şimdi bize bir tane kahin yani alacağım ama ya temel eşyası gibi. Bu ne yapıyor?
Ult is not ready.
Gel buraya. Geri döndü. Öldün ki. E ne oldu? Buff, buff'ı aldığında ne oldu?
Mega kill! Ult is not ready.
Çılgın ya. Ultim geliyor. Aslında kule altı girerim ben bunlara. Güzel de vurdu. Oy. E kardeşim sıra bende. Arabaya kimseyi almazsan seni bırakmam. Kalkanını da emdim. Şuna bir tane vurun be. Canı da çok az. Şu kahini ver abi, ver ver. Daha çok kalkan kazanalım biz. Anam kalkana bak. Kardeşim emdim ki seni. Gel gel buraya gel. Bırakmam, emcükleyeceğim seni. Bırakmam. Lan cana bak ya. Helal lan Fanny. Güzel güzel. Freya main'ler var ya. Kan ağlıyordur şu an kan. Uf, ne kadar çok kalkan kazanırsa o kadar çok yiyor. Tanklarım kardeşim böyle. Vur bana, vur vur. Vur bana böyle. Güzel, bas kardeşim sen de. Bas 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 bas. Bas Estes. Giriyorum ben ona. Bas, basmaya devam et. Gel bakalım buraya. Biraz dışarıya gel, bir şey konuşalım. Gel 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 gel. Kule altında kalmayın.
Kill. Our turret is under attack.
Aç burayı da.
Team destroyed a turret.
Fiskem var. Geldim ben de. Çok güzel bir Oğuz. Harikasın. Lan ben kaldım burada.
Turret okay.
Atarım kendimi dışarı. Güzel. Oynardım onu aslında da. Çok sakat yerdeydim. Vallahi canımızı da fullledi. Estes basıyor. Biz kalkanları emiyoruz. Yani çok garip bir takım olduk ya. Garip yerlere gidiyor bu konu da. Oy. Bas kardeşim. Ben devam ediyorum. Hem tanklıyorum hem vuruyorum. Sen de arkamdan basmaya devam ediyorsun. Biz seninle var ya bitirim ikili gibi olduk ha Estes. Al kardeşim sen de buff'ı. Aynen öyle. Tanklama görevi bize bakıyor. Bir de X-Borg'a bakıyor. Geliyorum da. Karavana burası. Oy. Biraz öne doğru çektirsem onlara güzel olacak da kahinim de bitti. Süper oldu. Bir tane kristal yapabilirim aslında. Kristalle çok güzel hasar çıkıyor. Farmım aşırı fazla. Yani araya girip onları dakikalarca oyalayıp hasar atabilirim. Takımın sadece arkamdan biraz oynaması lazım. Çok az. Ben tanklarımda vururum da. Bir tank eşya daha almaya gerek yok ya. Bana kristal ver abi. Kristalle çok tatlı bir hasarımız oluyor. O yüzden yapıştıralım hemen. Araba mı? Ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya. Tuttum sizi kardeşim. Bırakma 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 bırakma. Devam.
An enemy has been
Estes'i aldınız da biz de sizi aldık kardeşim.
turret.
Onu da bırakma. Güzel. Lord da gelişiyor. Bir tane Lord alabiliriz. Bak bak bu da. Koşu yoluna çıkıyorum. Aa! Q attı lan bana. Lan yakalayalım şunu. Lan be gitti hocamla. Ver o kalkanı. Ver kardeşim ver. Bir dakika bir dakika. Ee, bir dakika fazla oldu. Gel bakayım gel gel. Gel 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 gel.
Gitti gene bu Freya'yı yakalayamıyoruz bir türlü ya. Oo, kuleden çok it yedim. Abo. Oğuz kaç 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 kaç. Lord da var, satmayalım. Geldim geri. Ulan bir sağ bir sol habire beklediğim yöne gitmiyorlar. Tam koşu yollarına çıkmaya çalışıyorum. Roger'ın koşu yoluna ulti atıyorum. Yana kaykılıyor. Q atıyor. Bunları atıyorum. Bu sefer sağ sola gidiyorlar. Elimiz kolumuz mu tutmuyor? Ne oldu anlamadım. Nazara mı geldik? Çok fazla kalkan emdik. Oy! Devam devam devam. Tanklıyorum ben. Estes de basıyor bana. Oy oy oy. <laughs> Aynen öyle kardeşim. Kazanın kalkan, ben de sizden kazanayım. Güzel güzel. Bro önündeyim. Dur biraz daha e, önüne, tam önüne geçtim. Gerisine tutacağım. Arkamda kal. Arkamda kal kardeşim. Şu Freya bir yaklaşsa var ya. Ah bir gelsem Freya var ya.
Your team destroyed
Azıcık bir gelsene. Bir şey söyleyeceğim sana. Oo. Kule bende. Çok tanklayamam.
an enemy has been slain.
Kule öldü Estes. Çık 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 dışarı çık. Sen çık sen çık ben. Gel tanklıyorum gel. Gel gel gel. Baboş niye fiske diyor? <laughs> Tanklıyordum ya. Yakaladım. Lord lazım abi. Bitmeyecek gibi böyle bak. Arkadaşlar.
Your team destroyed a turret.
Kuleleri de yıkıldı. Fightla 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 fightla. Önde gördüğümü fightlamamız lazım da ya da Lord'u almamız lazım. Tuttum. Oy <laughs> çok, çok güzel dışarı attı beni. Oy. Abo. Güzel.
Your team
Oyna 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 oyna. Tuttum onu, yakaladım. Kardeşim kaçaman kurtulaman artık. Bence bitiririz ya. Bütün koridorları açtık.
Ult is not ready.
Şöyle bir öne Freya gelse var ya. O Freya'yı bekliyorum da gelmiyor. Gel şuraya artık Freya, gel gel. La bir gel lan. Vur abi, kuleye vur. Vur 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 vur. Ya Freya var ya, o kadar çok bekliyorum, o kadar çok bekliyorum ki o da ısrarla gelmiyor. Ama çaresiz yani, ne yapsın çocuk gelip. O da haklı bir nevi. Böyle şampiyonlar varken arkadaşlar almakta asla tereddütte kalmayın. Direkt yapıştırın gitsin. Hele Poveus falan olsaydı var ya, Poveus olunca rakipte Esmer o kadar zevkli oluyor ki o kadar anlatamam size ya. Çok eğlenceli oluyor böyle şampiyonlar varken. Counter'ı oluyorsunuz. Otomatikman counter'ısın zaten. Counter'ına karşılıklı karşı almış oluyor. Yani bir sıfır önde başlıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. altı sıfır on beş oynamışız. Güzel oyundu. Valla yüzde yirmi dört seksen K'da hasar atmışız. Bayağı da tanklamışız. yüzde otuz beş bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Sevildiğinizi asla unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.